Oo, çok kötü yandı. Biraz zor bir iş. Kolay değil. Size yalan söyleyemem ama bakın bir şeyler oluyor gibi. Merhabalar. Bayağı uzun süre oldu ben video atmayalı. Çok böyle kısa bir videoyla geri dönüş yapmak istedim. Saçlarımı birlikte yapacağız. Bunu diğer hesaplarımdan paylaşmıştım. Bu bir saç düzleştirici ama ben şimdi su dalgası yapmaya çalışacağım. Nasıl olacak merak ediyorum. Aslında normalde konuşmadan bu videoyu çekecektim ama büyük ihtimal konuşmadan anca böyle vloglar izleniyor. O yüzden konuşmak istedim. Artık plak takıyorum sonunda. Önce Morphos'un bu ısı koruyucu spreyini saçıma sıkacağım. Çok da güzel kokuyor. Eyvah, kameraya gelecek. Böyle her yerine sık. Başlıyoruz. Kilidi buradan açıyorum. Ve bir anı fotoğrafı alayım. Uzun süre sonra YouTube'a geri dönünce kızlar. Evet, şu anda size video çekiyorum. Bunu da kanıtıyla göstermek istedim. Beni takip etmeyi unutmayınız. Şimdi maşa aslında hoş olabilir. Ama böyle içeri dışarı içeri dışarı yapıp bir tost görüntüsü de elde edebiliriz. Önce şöyle bir düz geçeceğim ki bir saç ısınsın. Sonra bir şöyle, bir şöyle, bir şöyle, bir şöyle yapsak. Biraz daha bekletmek gerekiyor. Devam mı etsek? Hiç bilmiyorum. Aslında saçlarım düz yani. Çok da kötü bir durumda değil. Ama video çekeceğim için daha düzgün olmasını istiyorum. Işık da gitmez umarım. Çünkü bir kıyafet deneme videosu olacak. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Biliyorum gerçekten çok uzun süre oldu ben video atmayalı ama bir dakika odaklanmam lazım. Ama diğer hesaplarda aslında aktiftim. Fakat YouTube için bir enerjisiz hissettim. Galiba bir şey tribine girdim. Ünlü tribine. <laughs> Yani bilmiyorum, gerçekten insanın bazen enerjisi olmuyormuş. Böyle YouTube'a en azından çekmeye ve öyle enerjisiz halimle de bir şeyi çekip size atmak ve sizin de böyle low hissetmenizi istemedim. Yani belki hissetmezdiniz ama yine de o şekilde gerçekten atmak istemedim. Ben galiba saçımı yapamayacağım böyle. Saatler de sürmemesi lazım, biliyor musunuz?
Kullanması yapmak da insan istiyor. Şimdi buraları tutamıyorum çünkü çok sıcak. Tutabilsem eğer ısı eldiveni mi almak gerek? Isı eldiveni falan olsa belki de daha iyi olur. Yani. Elimi yakacağım ya da yapamayacağım. İkisinden biri. Saçımı yakmak da istemiyorum biliyor musunuz? Ay. Bunu döndüre döndüre. Ay tuşlara da bastım hep. Evet bakın. Bir şeyler oluyor. Ama tuşlara basıyorum. Bir işe odaklanınca aynı anda konuşamıyorum galiba yani. Oysa ki sizinle sohbet edebileceğimiz bir sürü şey biriktiğine eminim. Podcast'a da geri döneceğim bu arada. Az kaldı. Ay güzel şeyler oluyor bakın. Şuradan. Çok sıcak. Buydu galiba. Şöyle. Eğer derseniz neden normal maşa değil de düzleştirici? Bence bu böyle daha su dalgası yapıyor. Yani maşa, bilmiyorum, tam maşa gibi değil. O yüzden daha böyle kırık yapıyor bence. Benim de o hoşuma gidiyor bayağı. Işığın gitmemesi gerekiyor videoyu çekmem için. Zaten bir aydır falan bekletiyorum. Forever 21'dan bir kargo açılışı yapmıştım. Oradaki kıyafetleri de video çekmeden denemek istemedim. Hala da denemedim. Bedenleri olacak mı mesela bilmiyorum bile. Büyük ihtimal olur ama yine de insan bir dener. Onu bile deneyemedim. Çok yoğun, çok yoğun. Derken yakıyor. Oo. Eyvah saçım sıkıştı. Oldu mu bu? Bu ne? Bu tarafa geçiyorum. Arkalarda zaten çok bir şey kalmamış. Yapabilirim. Elim işte şimdi yandı. Wow, çok kötü yandı. Ne? Nasıl oldu şu an? Vay be. Ne diyordum? İçerik üretmenin bu kadar meşakkatli olabileceğini bilmiyordum ya da olduğunu. Kesinlikle kolay asla değil yani. Her şeyi kendiniz çekiyorsunuz, editliyorsunuz, kurgu planlıyorsunuz. Bunlar gerçekten zor ve her zaman kamera karşısına geçebilmek de bence bir motivasyon istiyor.
O motivasyonu sağlamak da önemli. Çünkü ya benim amacım en azından insanları böyle az da olsa gülümsetmek ve yani bir dertleri varsa bunu düşünmelerini hani engellemek, beni izledikleri sürede kötü şeyler izletmemek, yani güzel şeyler izletmek. O yüzden enerji de önemli. O enerjiyi stabil tutabilmek. Ama alışacağımı düşünüyorum. Yani normal artık çünkü işe dönüştü ve bundan mutluyum. Ama dediğim gibi başlamak isteyenleriniz varsa onlar için söylüyorum. Ben şu anda gerçekten keyif alarak bunu yapıyorum. Aynı zamanda oyunculuk için de öyle. Bundan da keyif alıyorum. Daha güzel projelerin geleceğini ümit ediyorum. İstiyorum. Sevdiğiniz şeyin mutlaka peşinden gidin. Kimsenin ne diyeceğini, ne dediğini gerçekten önemsemeyin. Bu sizin hayatınız ve hayatınız boyunca kendinizdesiniz. O yüzden kimsenin ne dediğini gerçekten önemsemeyin ya. İnsanlar çok konuşur çünkü. Ama önemli olan yine sizin kararınız. Ben öyle yapmaya karar verdiğimden beri her şey daha iyi gidiyor. Normal bölümümün yanında yan dalımı da yaptım. Ve bunları yine yapardım. Ama şu anda içerik üretiyorum. Bu bölümleri boşuna mı okudum? Tabii ki hayır. Onlarla bir şey yapmak istersem ileride yaparım. Ama şu anda bunu yapmak istiyorum ve bu yolda ilerlediğimde kendimi daha iyi hissediyorum. O yüzden de ben bunu seçiyorum. Uluslararası İlişkiler mezunuyum ve yandal psikoloji mezunuyum. <sighs> Dediğim gibi birçok şey yapabilirim. Bir yanda yüksek lisansa da başlayabilirim. Bir yanda ofise de geri dönebilirim. Ki ben zaten çalışıyordum. Ama Mart'ta çıktım. Ve bilmiyorum, hayatımdaki en güzel kararlardan biriydi belki de. İşten çıkmak anlamında, yani orası özelinde söylemiyorum. Daha çok içerik üretmeye başladım ve birçok şey daha farklı yönde gelişti ve iyi anlamda benim için değişti. O yönden yani hayatımda yaptığım en iyi şeylerden biri. Ama tabii ki orada yaşadığım tecrübeler de çok güzeldi. Çok tatlı insanlarla tanıştım. Yani yine hayatımın o dönemine dönsem yine o işe başlarım tabii ki de. Ama dediğim gibi her şeyin bazen bir zamanı oluyor. Ben de o zamanı iyi değerlendirdiğimi ve doğru zamanda bazı şeyleri bıraktığımı düşünüyorum. Ya abla bunları sorduk mu diyebilirsiniz. Ben anlatmak istedim. İnsanları takip etmek de böyle bir şey. Onun anlattığı şeyleri dinlemeyi seviyorsanız, merak ediyorsanız o insanı takip ediyorsunuz ve bir bağ kuruyorsunuz. Ben de takip ettiğim kişilerle en azından böyle bir bağ kuruyorum ve öyle yapıyorum. Bu taraf daha güzel oldu gibi. Ya da yeni yaptığım için belki daha şu anda kendini bırakmadı. Ama dediğim gibi şu an ilk defa maşa yapmayı deniyorum düzleştiriciyle. Bir dahakine de artık o dediğimi deneriz. Bir de böyle içeri dışarı içeri dışarı yaparak saçımı tost yapmayı da deneyeceğim. Şimdi burada böyle kaldı ya. Şu ikiye ayırsam. Bir an içimi dökmüş gibi hissettim.
Yani çok böyle hani beni rahatsız eden bir konu değildi ama bunları söylemek istedim galiba ya bu videoda da, bilmiyorum. Ne yapacağını kestiremeyen bir sürü insan var ve bu çok normal. Gerçekten çok normal. Yani bulunduğumuz şartlar <laughs> dolayısıyla da çok normal. O yüzden de kaygı yaşamak çok normal. Siz o yüzden ne istediğinizi bence kendiniz belirleyebilirsiniz ve kendiniz buna karar verebilirsiniz. Burada plaklarım çok belli oluyor mu konuşurken? Ben alıştım gibi geliyor. Şu anda 4. plaktayım. Daha kaç tane var? 10 tane daha var. Yine de birçok kişiden daha azmış. TikTok'ta öyle yorumlar alıyorum. Yani erken bitecek ve normalde 10 gün takıyordum ama şu anda artık 7 gün takabilirsin dedi doktorum. Yaşasın. Ekstra plak da takılabiliyormuş bazen. Yani 10-14 plak bir anda 20 plak bile olabilir. 6 tane ekstra olabilir yani. Ama göreceğiz. En azından kısa sürecek. Bu da iyi bir şey. Şurada ayna var aslında ama ben sabahtan beri size bakarak yapıyorum. Konuşmayı özlemişim çünkü. Ama ona da yapacak bir şey yok artık. <laughs> Şimdi şu kadar bir parça kaldı. Elim yanıyor. Ama bu güzel olacak bence. Evet, bakın. Ay, göremiyorsun. Evet, saçım bitti. Burası gerçekten daha fazla görünüyor. Yani daha böyle iyi yapılmış görünüyor ama burası biraz daha salık. Ama dediğim gibi belki de burayı yeni yaptığım için böyle görünüyor da olabilir. Şuraya bir daha bir denemek istiyorum. Kardeşim geldi bu arada şu köşede.
46 zurna dürüm.
46 zurna dürüm mü?
Evet.
Evden yememiz gerekiyor ablacığım.
No.
Erkekler. Evet, bakınız saçlarım bu şekilde oldu. Ben bilmiyorum şu an kamera etkisi mi acaba bu ama çok beğendim. Güzel oldu. Işık da gitmek üzere ama bence güzel oldu ya. Ben bayağı sevdim. Ama arkadan bakalım istemiyorum çünkü kötü bir şey varsa görmek <laughs> istemiyorum. Kesin vardır. Var mıdır acaba? Bir dönsem mi şöyle? Kesin vardır ya. Olmama ihtimali yok. Ama bir sprey sıkacağım şimdi buna. Sonra size video çekeceğim. O yüzden şimdi öpüyorum çünkü kameranın şarjı 3 kalmış. Yeni videoda görüşmek üzere. Artık arayı bu kadar uzun tutmayacağım.